Allah'ın rızasına en yakın olan yolu gösteriyorum size. Bütün yollar seddolunmuştur. Ancak Bab-ı Muhammediyet. Resulullah'ın kapısı açıktır. Da tövbe kapısına kadar, tövbe ref oluncaya dek. Tövbe kapısının kapanması senin artık gargaraya gelip ahiret alemini görmendir ki ondan sonra tövbenin faydası olmaz. Yani senin için ve benim için gayb alemi olan ahireti görmeye başladın mı sonra tövbe etsen o vakit tövbe kabul olmaz. Ondan evvel tövbe müstecap olur. Gargaraya kadar. Tövbe de biliyorsunuz böyle tövbe ya Rabbi demekle değildir. Yapılan çirkin harekatı terk iledir. Bir daha söylüyorum, kulağını benden yana iyi ver. Yapılan çirkin harekatı Allah'ın sevmediğini, Allah'ın menediğini terk etmekledir. Kasten, cezmen terk etmekledir. Tövbe böyle olur. Yoksa bir illa günahı işle tövbe et, günah işle tövbe et, kalbinde yok yani bunu terk etmek ama lisanda tövbe var. O vakit biraz iş müşkül olur. Ama şu hemen tövbe istiğfara insan sarılmalıdır. Evvela pehriz, sonra ilaç alacaksın. Evvela tövbe istiğfar, İbadetinden zevk duymuyorsan tövben yok. Tövben müstecap olmamıştır. Tövbe müstecap olduysa ibadet ve taatından zevk duyarsın. Namazda sıkılıyor musun? Bil ki hastalık var kalbinde. Pehrizinde, tövbende sakatlık var. Hakkıyla tövbe eden muhakkak surette ibadet ve taatının zevkini duyar. Bir de ibadet ve taatın zevki helal lokmadadır. Helal lokmada. En karip yol da Allah'ın vuslatına, rızasına Hazreti Muhammed Mustafa'yı vesile tutarak, şefi göstererek onun çizdiği yoldan, onun sünnet-i içtimaiyesi, sünnet-i ferdiyesine riayet ederek o yoldan yürümekledir. Başka çaresi yoktur hiç. Ne olursan ol, yevmi azim gelmeden tövbeye sarıl. Senin ve benim yevmi azimimiz ölümümüz günüdür.